Baba parmak, baba parmak neredesin? Buradayım, buradayım, ben buradayım. Baba parmak, baba parmak neredesin? Buradayım, buradayım, ben buradayım.
Anne parmak, anne parmak neredesin? Buradayım, buradayım, bak buradayım. Anne parmak, anne parmak neredesin? Buradayım. Abi parmak, abi parmak neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım. Abi parmak, abi parmak neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım. Abi parmak, abi parmak neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım. Abi parmak, abi parmak neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım.
Baba parmak, baba parmak neredesin?
Buradayım,
Buradayım, buradayım, ben buradayım.
Anne
Baba parmak, baba parmak neredesin?
Bak
Buradayım, buradayım, ben.